Ee, herkese merhabalar. Bugün Pantheon oynayacağım. Karakter yeni. Ben de ilk defa oynuyorum. Hafif öğretici bir video olacak ama hafif öğretici. Yani yeteneklerden ve e, pasiften vesaire vesaire bahsedeceğim ve oyunu oynayacağım. Birinci yetenekten başlayayım ben. Birinci yeteneğimiz bir defa basarsak küçük bir mızrak saplıyor böyle. Basılı tutarsak mızrağı fırlatıyor. Ki ben birinci yeteneği açıyorum. İkinci yeteneğimiz e, milletin üstüne atlayıp sersemletiyor. E, e, üçüncü yeteneğimiz kalkan açıyor ve o kalkan gelen hasarları engelliyor. Şöyle bir dürtelim. Baya kötü durumdayım. Baya kötü. Neyse. Ben direkt bunu açıyorum. <clears throat> Şuradaki erikleri yemem lazım. Yoksa öldürecek bu beni. Yalnız hasarını az vuruyor. Oyun başı mı yoksa normalde de böyle mi? Şöyle bir dürtelim. Yalnız karşımdaki Pantheon da iyi oynuyor. Her neyse. Üçüncü yeteneği de açtım. İkinci yeteneği az önce kullandım. Adamın üstüne atladım ve sersemlettim. Pasiften bahsedeyim. Pasifimiz beş yüke kadar doluyor ve o beş yükten sonra yetenekleri güçlendiriyor. Mesela birinci yeteneği güçlendirme şekli hasarı ve muhtemelen yavaşlatmayı arttırıyor. İkinci yeteneği <clears throat> güçlendirmesinde ise stun'ı ve vuruşu arttırıyor. Hasarı arttırıyor. Bu da üçüncü yetenek. Şu şeyi almak istedim. Ardından vuruyor. Alabildim mi? Alamamışım. Şu an oraya totem atmıyor. Uzak dursa belki ben rakip kayıp falan filan diyeceğim. Onu da alamadım. Bunu da alamadım. Bunu alayım lan bari. Mesela pasifiniz etkinleştiğinde yeteneklerinizin <clears throat> renkleri de değişiyor. Mesela şu şekilde küçük bir dürtme yaptım. Adam beş level oldu ve manası halen daha bayağı fazla. Benimse manam yok. Gene alamadım. Oh, bunu aldım en azından. Şuradan ben totem atmayı çok deniyorum ama beceremiyorum. Atabilen varsa da bilmiyorum.
Hem minyonu hem mızrağı tutturdum. Ultimiz açıldı. Ultimiz e, harita etkenli bir ulti. Gördüğünüz üzere. Haritada o seçtiğimiz bölgeye atlıyoruz. Hasar veriyoruz ve inerken aynı zamanda e, rakibi yavaşlatıyoruz. Şu an gerek manamın azlığı, gerek canımın azlığı vesaire. Ben sıkıntılı durumdayım. Oyun başım böyle, yoksa genelde karakter bu şekilde mi? Şuna bir yetenek kullanayım dedim. Baya e, bu videoyu sunarken, yani yaparken konuştuğum için zorlanıyorum. Hasar yemedim. Gördüğünüz üzere. Ah, tutuşturu kaybettim. O da tutuşturu kaybetti. İkimiz de geri döneceğiz. Ben bunların ne susturdum ne bir şey yaptım ama ben burayı biraz ittirip geri döneceğim. Bana rahatlık olsun diye. <clears throat> Ayrıca e, kusura bakmayın bu şeyden dolayı. Böyle yaptığım için böyle ne denir ona? Neyse anladınız işte. Az önce yaptığım şeyden için şeyden dolayı özür dilerim. Ee, ne diyecektim ben? Ben ilk yeteneğimi genellikle güçlendiriyorum. Normal LoL'de de aynı şekilde yapıyorum. Muhtemelen şu yana ward attı. Siz e, gör, görmediniz. Belki de atacak. Şöyle bir dürteyim. Ara ara şimdi takaslara girebiliyorum. Hop. Bir şeyler oradaki iyi güzel oyundan sonra az çok güzel tabi. Sonuçta ben adamın fazlasıyla gerisindeyim. Şurayı hızlıca ittirmek istiyorum. Çünkü Dari kayıp ve şuradan bir rakip kayıp hamlesi yapsak. Tamam, Dari'yi gördük. Altta bir yerde. Manas çok hızlı bitiyor. <clears throat> Bu bayağı sıkıntı. O sebeple geride oynamak zorunda kalıyoruz. Açıkçası e, mana ürününe girsek daha mantıklıymış. Ben ürünleri size gene göstereceğim. Minyonu almak için attık ama tutmadı. Kötü oldu. Neyse o minyon zaten bana gelecek. Mana yenilemek için vursam mı diye düşünüyorum da. Vurmamak daha mantıklı. Şurada minyonu getiremedim. Hata yaptım. Gene Dari yok. Normalde harita etkili olmasına rağmen hem video çektiğim için Hem de şey olsun diye gene iyi takas yaptık ama ben baya mana kaybediyorum. Karakterin manası çok hızlı bitiyormuş. Neyse onu alamadık. Bunu da öğrenmiş oldum yani. Hayır yani sen onu kıramayacaksın. Niye uğraşıyorsun ki? Kötü yaptım. At.
Üst kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Şuraya doğru hafif hafif götüreyim, izleyelim. Şayvan onu alamaz muhtemelen. Karakterin manası bana göre çok fazla bitiyor. Arkasında Shyvana geliyor. Çık. Daha benim gelmem çok var. Orayı ulti atacağım.
Rakip aman vermiyor. Üst kule saldırı altında.
Hele biraz dayanalım. Bir belki oyun döner ya. Normal oyun olduğu için ve size sunduğum için e, çok şey değil. Pek de beceremedim muhtemelen karakteri ama olsun. Şu ortaya ulti atabilirim ama girmezler, ayrıca bana geliyorlar. Tamam, Shyvana ne olmuş böyle? Vurduğu yerde gül bitiyor. Ne olmuş böyle? Aşağı ezilmiş, top ezilmiş. Muhtemelen o da ezilmiş. Hepsi ezilmiş neredeyse. Kötü bu.
Orta kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır. Rakip takım vadinin alametini katletti.
Ben şimdi geri çıkıyorum. Oğlum, oraya girdiğimiz an ölürüz ya. Değmez, ben çıkıyorum ya. Çıkıyorum ben. Öl. Ultiyi de bir gösteremedik.
Rakip seriye bağladı.
Adamlar beni kovalayacak muhtemelen. Geri dönüyor. Kaç kaç gidiyorlar? üç sıfır gidiyor. Ben bir defa öldüm. Jungle'ımız sıfır dört gidiyor ama Allah razı olsun.
Ejder ortaya çıktı.
Güzel oynamış. Çok güzel oynamış. Bu sefer kötü oldu. Millet bizi taşımıştı. Şimdi, şimdi en azından ultiyi gösterebileceğim. Yani şunu daha almamız lazım diye düşünüyorum yani. Heh, bir kişiyi aldım en azından. Rahatladım. En azından bir işe yaradım aynı zamanda. Para da kazandım bayağı. <clears throat> Bayağı feci dövdüler bizi ya.
İnşallah buralarda birileri çıkmaz. Çünkü buralarda minyon gelecek. Bu e, minyonları da ittirdikten sonra geri dönmem lazım. Ee, inşallah arkada konuşma sesleri gelmiyordur. Oha, bir tane de A F K'miz var. Ben gene hayır verdim bilseydim. Neyse. Alistar gelmiş. Alistar ne vuruyor ya? Şöyle atamadık. Evet. Bu oyun böyle geçiyor. Bu sefer kaybediyoruz. Ama en azından bir pantheon videosu olması açısından atacağım.
Kule yıkıldı.
Millet pantheon en az bak başlığı da buldum. Pantheon oynadık, kaybettik. Başlık da bu. Ya pantheon Darius mu? Darius'a karşı zayıf mı kaldı? Yoksa ben mi kötü oynadım ki muhtemelen ben kötü oynamışımdır.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Ondan sonracığıma orada on saniye daha göster. Aha lan. Ben burayı tutamam.
Kule saldırı altında.
Adamlar yok etmiş bizi yani.
Kule yıkıldı.
Shyvana farkından oyun kaybediyoruz şu an. Direkt sadece Shyvana farkından. Ben fidlediğim zaman kaybetmiyorlardı en azından yani biz kaybetmiyorduk. O kadar fark olmuyordu.
Saldırı altında. Tehlike. Takımından biri tekrar bağlandı. Alt kule saldırı altında.
Shyvana, Shyvana. Tüm videonun içine etti. Ben gene iyi oynamadım. Konuşurken fark ettim ki iyi oynayamıyorum pek.
Alt kule saldırı altında.
Bir şuraya ulti atıp şuna bir
Altında.
bir kill daha aldık en azından ama oyun bitti.
Kule yıkıldı.
Hepimize geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Allah'tan normal oyun. O sebeple pek bir sıkıntı etmiyorum. Bir de video için olduğu için, yani videodan dolayı olduğu için. İlk pantheon oynayışımdı. Gene bir şeyler becerebilmişimdir. Ulan niye gidiyorsun manyak? Ben gene şöyle ara ara vur kaç yapa yapa çıktım.
Takımından biri katledildi.
Ee, o büyü direnci yani neyse biz gene varsayılandan gibi gidelim.
Rakibi katletti.
Bir kill daha aldık. Snipledik. Aynı zamanda şunu da yaptık. Hop. Bir kill daha aldık ama öldük. İyi, en azından bu sefer iyi oynadım ama yapacak bir şey yok.
Buraya kadar.
Ha, bu oyundaki en büyük sıkıntı ping. Z ping diye alıyor. Yapacak bir şey yok onun da. Gene bu sefer takımıma oranla iyi oynadım.
Teslim olsam mı videoyu uzatsam mı? Teslim olsam mı videoyu uzatsam mı? Şu an onu düşünüyorum.
Saldırı altında.
Millet teslim oldu. Ben de teslim oluyorum. Video burada biter. Açıkçası Pantheon oyun ortalarında güçleniyormuş. Daha oyunun sonunu göremedik. Kusura bakmayın. Ee, gene iyi oynamadık. Oyun başı çok kötü oynadım. Ama olsun, gene bir şeyler oldu. Video, oyunun videosunu burada duraklatıyorum ve birinci şahıs olarak konuşuyorum. Gene büyültürüm yüzümü ben video anında. İnşallah beğenmişsinizdir. Oyunu düzgün oynamadım açıkçası. Gene iyi oynamışım ama düzgün oynamamışım. Ona da bir bakıyorum. Daha videoyu bitirelim burada. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı akşamlar ve hayırlı geceler dilerim. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. <laughs> Bu beni desteklediğinizi gösterir. Bu hoşuma gider. Beni geliştirmiş sayılırsınız. Sizlerden çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim tekrardan.